Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Bir çöp kamyonunda sekiz köpek konteynerde yol alıyorlar. Nereye götürüldükleri belli değil. Köpekler arkadaki bir sürücü tarafından fotoğraflandı. O fotoğraf Iğdır'dan tüm Türkiye'ye sosyal medyadan yayıldı, tepki yağdı. Kimi kullanıcılar ölüme götürülüyorlar yorumu yaptı. Fotoğrafla ilgili inceleme yapıldı. Kamyon Karakoyunlu Belediyesi'ne aitti. Başkan Kurban Kaya köpeklerin itlaf edildiği iddialarını yalanladı.
Netice itibariyle bunları da götürmüşler, hayvan pazarının orada bırakmışlar. Hayvanlara herhangi bir e, şiddet uygulanmamış, bir şey olmamış. Netice itibariyle biz de bu durum bize iletildikten sonra, biz bu e, sosyal medyada e, görüntülendikten sonra, paylaşıldıktan sonra biz de ilgili arkadaşları sesledik. E, haklarında gereken işlem yapılacağı duyurusunda bulunduk.
Belediye çalışanı hakkında inceleme başlatıldı.
Milletimiz bundan e, rahat olsun. Biz hayvanlarla ilgili herhangi bir şiddet kesinlikle uygulatmadık, uygulatmayız da.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.